Hoş geldiniz Ali Bey.
Hoş buldum Ahu Hanım.
Çok lafı uzatmadan direkt sormak istiyorum. Kardeşinizi niçin hiç aramadınız?
Ahu Hanım, anlatacağım ben size her şeyi. Hatta kazayı da anlatacağım. Ben kaza yerine de gittim. Sordum, soruşturdum, bakındım biraz biraz.
Kaza mı? Anlıyorum. Bir şeyler var. Sizi çok yoran, üzen. Tane tane gidelim. Ali Bey olur mu? Belki daha kolay olur. Sizin için de benim için de seyircilerimiz için de.
Kusura bakmayın <laughs> biraz.
Estağfurullah, hiç kusura bakılacak bir şey değil. Herkesin kendine göre bir hikayesi var. Kardeşinizi niçin hiç aramadınız?
Ahu Hanım, öz annemden öğrendiğim gerçekler o kadar ağır geldi ki. Yani bir çocuğun böyle gerçeklerle büyümesini istemedim açıkçası. Yani kardeşimin evlatlık verildiğini biliyordum. Beni evlat edinen ailem bana çok iyi baktı. Yani öz çocuklarından asla ayırmadılar. Bana asla bir üvey olduğumu hissettirmediler. Kardeşimin de böyle bir ailede yetiştiğini, böyle bir aileye verildiğini hep umut ettim. Yani bilmiyorum, belki de cesaretimi bir türlü toplayamadım.
Ali Bey hemen bir şey soracağım. Söylediğiniz şey üzerinden. Öz annem bana böyle anlatmadı dediniz. Öz annenizi tanıdınız mı?
Evet. Öz anneme de görüştüm hatta. Daha doğrusu görüşebildim diyelim. Ben annemi bulduğumda akıl hastanesinde yatıyordu.
Öz anneniz akıl hastanesinde mi?
Evet, akli dengesini kaybetmişti. <laughs> Açıkçası biraz yani onu bulduğum zaman çok heyecanla gitmiştim. Yani sonuçta yıllardır içimde tuttuğum bir şeydi bu ve annemi görmeyi çok istiyordum. Onun sonunda bulmuştum. En azından biraz bir şeyler sormak isterdim. Onun ağzından bir şeyler öğrenmek isterdim ama yani sanki karşınızda bir duvar varmış gibi boşluğa bakıyor. Hiçbir şekilde sizinle bir bağlantısı yok. Yani annemi gittiğimde bu şekilde buldum.
Çok acı. Daha iyi anlayabilmek adına biraz daha başa alalım. Siz lütfen hikayenizi anlatın. Ne zaman evlatlık olduğunuzu anladınız? Sizi büyüten aileniz nasıldı? Nasıl bir çocukluk geçirdiniz?
Ben ortaokul çağına geldiğim zaman annem babam beni karşısına alıp çok düzgün bir şekilde bana anlattılar. Yani benim annem resim öğretmeni.
Nasıl anlattılar? Hı hı.
Bana hep resimler yapardı. Hatta beraber resim yapmayı da öğretirdi bana. Hep aşılardı çocukluğumdan beri.
Ne güzel.
Bir gün bir resim yapmıştı. Daha doğrusu birkaç tane resim yapmıştı. İşte bir bebek resmi yapmıştı. Bir de birbirine sarılıp ona gülümseyerek bakan bir çift resmi yapmıştı. Sonrasında o bebeği alıyorlar, eve getiriyorlar ve her resimde de herkes gülüyor. Ve büyük büyük kalpler var resmin üstünde. Hatta o resmi annem şimdiye kadar saklar. İşte oğlum biz seni bu şekilde aldık, sahiplendik, öz oğlumuz yerine koyduk. Çok düzgün bir şekilde anlattılar bana ve ben bunu bilerek büyüdüm. Bana asla bir üvey çocuk muamelesi yapmadılar. Öz kanlarından çocuklarıymışım gibi davrandılar her zaman.
Çocuklarınızsınız zaten.
Evet. Bu konuda gerçekten çok şanslıyım. Böyle bir aileye sahip olduğum için şu an çok şükür işim var, evim var, mutlu bir yuvam var, çocuğum var. Bunları onlara borçluyum. Ben tüm başarımı.
Ne güzel. Peki öz ailenizi aramaya ne zaman karar verdiniz?
Yani açıkçası lise çağıma kadar onlardan hep nefret ederek büyüdüm. Kafamda hep düşünürdüm. Beni neden bıraktılar? İstemediler mi? Sevmediler mi? Hep bir öfke vardı içimde. Yani hissiz de değildim. Hiç tanımadığım insanlara karşı bir öfke vardı. Çok garip bir histi. Ama tabii o ergenlik ateşi biraz sönmeye başlayınca biraz daha mantıklı düşünmeye başladım ve merak duygusu Ahu Hanım. Gerçekten insanın içine sarınca artık bulmak istiyordum.
Tabii.
Tüm gerçeği öğrenmek istiyordum.
Hı hı.
Biraz daha onların tarafından düşünmeye başladım. Belki durumları yoktu, belki çok zor durumdalardı. Ama her ne olursa olsun bir cevap aradım. Sonra ailemle konuştum bu meseleyi. Sağ olsunlar onlar bana çok destek oldular. Onlara ben defalarca ne olursa olsun sonuç değişmeyecek. Ben sizin oğlunuzum, siz benim ailemsiniz dedim. Hani içleri rahat etsin, farklı bir şey düşünmesinler diye. Sonra ailemin de desteğiyle Alındığım yurdu bulduk ve orada biraz araştırma yaptım. Ondan sonra işte demin anlattığım gibi
Öz annenizi buldunuz.
annemi, evet öz annemi buldum. Sonra yanına gittim hastaneye. Dediğim gibi hiçbir şekilde dünyayla bağlantısı yoktu. Kendi dünyasında yaşayan biriydi. Çok isterdim hikayemi ondan dinlemeyi. En azından bir kere de olsun sesini duymayı. Olmadı. Bana teyzem anlattı.
Teyzeniz var.
Evet, annemden 5 yaş küçük kardeşi var. Onu da zaten hastane yetkilileri sayesinde ulaşabildik. Vasi olarak onu yönlendirdiler. Ben de gelmesini rica edince o da geldi. Onunla görüştüm. Yani benim aslında bir ailem varmış. Yani en azından bir kan bağım olan bir insanla görüştüm. O da çok değişik, çok farklı bir duygu. Sonra teyzem tabii bana tüm gerçekleri anlattı. O an
Ne olmuş Ali Bey?
yani o yaşıma kadar aşağı yukarı 21 yaşındaydım sanırım. Öfkeyle yaklaştığım ailem, hep nefret ederek büyüdüm. Ailemin çektiği çileleri öğrenince kendime kızdım biraz daha. Ben nasıl böyle düşünmüşüm diye. O kadar zorluklar çekmişler ki, öyle şeyler yaşamışlar ki.
Ne yaşanmış yani iki tane evladı bırakacak kadar ne yaşanmış?
Öncelikle şöyle söyleyeyim, bizi yani kardeşim ve beni yurda bırakmamışlar. Annem bizi bir çöp konteynerinin yanına bırakmış.
Ne?
Biliyorum çok kan dondurucu bir olay. Ben de ilk duyduğumda
Çöp konteynerinin yanına mı bırakılmışsınız kardeşinizle birlikte? Anneniz bırakmış.
evet annem bırakmış. İlk duyduğum zaman kanım dondu açıkçası.
Şu an benim de kanım dondu.
Ama işte olay çok farklı. Çünkü annem bizi bırakırken psikolojisi tamamen bozuk bir durumdaymış. Ne yaptığını bilmiyormuş.